Ceviz adam şip şap şap Burnu uzun lülülü lü lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Güm, güm. Bize güle ha <laughs> Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şip şap şop Burnu uzun adam gitti vah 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 Badem adam şip şap şop oh, oh. Burnu upuzun lül lül Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu vu, vu vu Karnı davul güm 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 güm, güm. Bize güler oh, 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 oh. Badem adam gitti vah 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 <laughs> <laughs> Ceviz adam şip şap şop Burnu upuzun lül Tırı keman gıy, gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler Ha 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 hayt Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şıp şap şop Fıstık adam şip şap şop oh, oh. Burnu uzun lü, lü, lü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar vu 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 Karnı davul güm, güm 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 Bize güler <laughs> Fıstık adam gitti vah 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 Badem adam şip şap şop oh, oh. Burnu uzun lü, lü, lü Kaşları keman gıy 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 Adam adam gitti vah vah vah. Ah. <laughs> Ceviz adam şip şap şop, burnu uzun lülülülü, lü lü. kaşları keman gıy gıy gıy. şip şap şop oh, oh. Burnu uzun lü, lü, lü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar vu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler <laughs> Fıstık adam gitti vah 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 Badem adam şip şap şop oh, oh. Burnu Adam gitti vah vah. vah vah. Ceviz adam şip şap şop, burnu uzun lülülü lü, lü. kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar bu bu bu, karnı davul güm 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 güm, güm. bize güle ha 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 hayt. Ceviz adam gitti vah vah vah, fındık adam şip şap şop, ho, ho. burnu uzun lü, Fıstık adam gitti vah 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 Fıstık adam şip şap şop oh, oh. Burnu upuzun lülü lülü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar vu bu vu, vuh Karnı dolu güm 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 Bize güler <laughs> Fıstık adam gitti vah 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 Badem adam şip şap şop oh, oh. Burnu upuzun lülü lülü Kaşları keman gıy, gıy. Adam adam gitti vah vah vah. Ah. <laughs> Ceviz adam şip şap şap, burnu uzun lülülülü, lü lü. kaşları keman gıı gıı gıı. Adam gitti vah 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 Badem adam şıp şap şop Vah oh, vah oh. Burnu upuzun lülü, lülü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm, güm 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 Bize güler Vah oh, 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 oh. Badem adam gitti vah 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 <laughs> vah Ceviz adam şıp şap şop Burnu uzun lülü, lülü. Saçları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar bu bu bu, karnı davul güm güm. güm. adam şip şap şop, şop. Oh, oh. Burnu uzun lü, lü, lü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı dal güm, güm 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 Bize güler <gülüyor> <gülüyor> Fıstık adam gitti vah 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 Badem adam şip şap şop, şop. Oh, oh. Burnu uzun lü, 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 lü Kaşları keman Badem adam gitti vah, vah vah vah. Ceviz adam şip şap şap, burnu uzun lülülülü, lü lü. kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar bu bu bu, karnı davul güm güm güm. güm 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 güm, bize güler ha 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 hayt. Ceviz adam gitti vah vah vah. Fındık adam şip şap şop ho, ho. burnu uzun Zulülülüyü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu Karnı dağıl güm, güm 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 Bize güler <gülüyor> <gülüyor> Fıstık adam gitti Vah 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 Badem adam şıp şap şop <laughs> Burnu Dem adam gitti vah vah <laughs>